Siz şimdi bir, bir hemen hemen çok televizyona çıktınız. Şimdi burada ben sizin yani ilminizi bildiğim için, rüstonuzu bildiğim ya estağfurullah, estağfurullah. için, kültürünüzü bildiğim için, farklı disiplinlerden yararlanıp yorumlar yaptığınızı bildiğim için sizi hemen hemen bugünkü konulara da çekmeye çalışıyorum. O keşke Onun için yani o, önemli. Yani ben Çünkü de şöyle, bir konuya girince benim usulüm, o konun hakkını verelim falan ama, ama bu sizin, iş onu kaldırmıyor. Ama sizin şimdi kültürünüz yeterli olduğu için yok, siz beni Allah razı olsun, yoksa herkese sorulur mu Ben sorular. icabet edemiyorum çoğunda. Bundan sonra icabet edelim. O konulara girersek İnşallah. zaten konu çalışmama <laughs> lüzum yok. Çünkü bu sefer kitap takmama lüzum yok. Sen beni öyle çağırdıktan sonra siz beni ben koşa koşa tamam. gelirim. Neden? Şimdi hocam, Millete bir faydamız olsun. Hocam şimdi 3 saat önce bir e, tweet attınız. Bu sizin Cübbeli Ahmet Hoca kırmızı şey mavi tıkı da gördünüz. Ey İslamcılar biz sizi Mustafa İslamoğlu hakkında yıllarca uyardık. Uyarmadınız sonra de, devam ediyorsunuz. Adem Aleyhisselam'ın babası var dedi. Yine uyarma, uyanmadınız diyorsunuz. Şimdi diyorsunuz Ayasofya'nın camiye çevirmesi Kur'an'a aykırı bir eylemdir. Deyince mi uyandınız diyorsunuz. Ne demek istiyorsunuz hocam? Açıkça ne demek istediğim yok yani Ama şimdi. Ama bunun bir tarihi var tabii. İşte o anlamda soruyorum. Yani ben ne 2000, demek e, istediniz? E, 2000 niye böyle bir tweet attınız demek istiyorum. Yani, yani. şimdi e, al, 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 ne biçim adammış bilmem ne demem. lazım. Yani siz, Bizim siz camia. şunu söylemek lazım. İslamcılarda Mustafa da Mustafa İslamoğlu ne dedi de böyle bir Hani tweet atmak zorunda kaldı. Hayır, suçta mı oldu? Bir programa katılmış. Dün mü evet, gün mü evet. bugün mü bilmiyorum. Dün herhalde. Dün evesi gün bilmiyorum. O programdaki şeyinde demiş ki İslam'a aykırıdır. Çünkü işte Kur'an diyor ki eee demiş herhalde dua okumuş diye haber aldım. Ela velâdefun lâyn bazan bi baz lehu tüme savam ve bi'un salavat ve mesaj lütkaru fe'allah ism ve ismullah kesira. Yani Allah insanları birbiriyle savuşturuyor. Şerrini def ediyor yoksa tabi bir insan veyahut da bir toplum öbürüne musallat olsa kiliseler manastırlar Allah'ın ismi çokça anılan mescitler yıkılmıştı şimdiye kadar ama onun gücünü onunla to edelim. tolere ediyorum onu onunla def ediyorum diye bir ayet şimdi bu ayet okumuş ve bu ayete göre demiş kiliseler manastırlar bilmem havralarda demek ki kutsaldır mabet olaraktan yani bunun yapılış gayesi de kilisedir. Mealen konuşuyorum. Ben kelime kelime adamın laflarını dinlemedim. Ama mealen yani bu zulüm oldu mesela veyahut da bu İslam'a aykırıdır demiş. Şimdi İslam'a aykırıdır demiş ama seneler evvelki bir videosunu çıkartmışlar. O videoda da mescit olarak ganimet malıdır, fetih ganimetidir. mescit olması lazım demiş. Ayas Şimdi bu mu? şekil tezatını görmüşler. E kardeşim sen bunu ilk mi görüyorsun? Bu adam efendim ben eli sünnetim dedi derken Hanefiyim derken ben buna 2006 2007'lerden sonra full e, reddiyeler yaparken şifaşef derseniz peygamberimiz hakkında 3 Muhammed kitabını yazmış. Ben o 3 Muhammed kitabından girdim. Ondan sonra akit kastesi maalesef o zaman tabii bunları böyle ben uyardığım halde anlamıyorlardı. He iyi niyetlidirler. Ben bir şey demiyorum abiler, ka, abilerim, benden yaşlı şey, abilerim Nur abi şey ondan sonra sana selam olsun. Selam olsun hepsine. Evet. Ancak baya bir geç yani Bade Harabil Basra oluyor bizim Müslümanlarda. Bade Karabil Basra. Şimdi o İslamcılardaki onları kastetmedim. Onlar hakiki Müslüman. Onu da konuşayım. İslamcı derken ayrı bir şeyim var benim. Tonum var orada. Mesaj verdiğim ne yerler var. Ne demek istiyorsunuz? Yani Müslüman geçinip de yani şöyle mış mı? gibi yapanlar evet. bu adamı çok pazarladılar. Çok istismar ettiler. O onun vasıtasıyla da bayağı bir yerlere geldiler. Şimdi onlar din hakikatten haberdar değiller. Ama şu akıt gibi bir grup hakiki Müslüman insanlar. Ben bir şey demiyorum. Ama söylesinler bana bakalım şimdi. Adnan Oktar olaydı öyle. Canım çıktı bunları uyarırken. Harun Yahya Harun ya, Yahya. Bu sizi bindirdiği bir gemiye Nereye götürecek? Bu adam metri gitti aslında. O zaman açık söylemiyordu. Yandan dolanıyordu. Ben 40 sene evvel bununla görüştüm. E bu, biraz öngörü lazım. Bütün olaylarda öngörü lazım. FETÖ'de de öngörü. Efendim 2009'da demişim Türkiye işgal projesi dinler arası diyalog. 2009'da demişim adam 2016'da kafana bomba yağdırınca. Yani şimdi bunların hepsi kayıtlı. İslam ile Kayıtlı. Bu adamda da 2007'den beri bana sorular geliyordu. Ee, kürsüye. E, diyorlardı ki Mustafa Simoğlu diye biri var. Derslerine gidebilir miyiz? Ben de diyorum ki yani tanımıyorum. Görüşlerini bilmeden, kitabını okumadan veya sohbetini dinlemeden görüş yapalım. beyan edemem. Evet. Ve bu 7 ay sürdü. 7-8 ay ben vaktim yok. O zaman daha çok dolanıyordum her yere yani arabayla gittiğimiz için. Şimdi evden yapıyoruz. Koronada zaten pek çıkmadık. Ee, o zaman daha meşgul idik. Sonra yine geliyor. Çarşaflı kadınlar tefsir dersine gidiyormuşlar. Allah Allah falan da tamam da ne yapayım ya? Herkesi ben mi inceleyeceğim? Ben de Kolay bir şey bulsam hazır biri getirse önüme hemen not veririm bir şeye. E, fakat Halep ortası arşım burada. Arşınım var. Arşınım yanımda. E, bu ölçüm var, kıyasım var, mikyasım var. Sonra Akit Gazze bir kitap dağıtmış. Yahudileşme temayülü. Bunu verdiler. Ben de uzun, uzak bir yola gidiyordum. Kitabın içinden bir Gözüm bile görmüyor küçük yazılarda. O zaman okuyabilirim. Bir karıştırdım şöyle. Oraya baktım. buraya Bir de baktım orada. Kadınlar işte adet halindeyken camiye giremez. Hanefi fıkhında bütün 4 mezhepte yani mescide gelmesin hadisleri var. Hükümde, fıkıhta bu, içtihatta bu ittifaklı. Burada diyor ki işte Yahudiler kadınları evden atardı adet halinde. Buna fetva verenler de yani bunun içinde İmam-ı Azam'ı var. Buna fetva verenlerin başı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste cünüp olursa erkek de hani bu kadınlıkla evet. alakası yok. Erkek de cünüpse camiye giremez bu kadına bir haş haşa karetten değil. Bir temizlik iyi yani. Tazim, hürmet, kutsal mabede bir hürmetten. Tabii. E sen şimdi cünüp de giremez. layak Eee la yedhul mescidi hayzun ve la ve Ölen nufesa, loğusa. Bu durumları söylüyor. E müçtehit ne yapacak? Hadis varken müçtehit istidat edemez ki. Nas var zaten. Nasıl olan ya da düşer. Bütün müçtehitler efendimize diyemiyor ama diyor ki bunlar Yahudilere meyletti. bütün din kaidesi bu. Şeye de sorsan, Diyanet'e de sorsan bu 1400 senelik e sen bunu, ya aa bu ne yapıyor dedim ya. Bir iki tane böyle yer gördüm. Bunun üzerine ben reddiye yaptım. İlk çıkışım orada. Ondan sonra başka meseleler, kader. aa bir baktım Amentü. O hep bunlara tek tek reddiyen var. Kim ne kitabım var. E, kader, fuzuli fazlalıktır. İnanmaya gerek yok. Amentü'yü indirdi beşe. Allah Allah. Ama peşine bir insanlar gidiyor. Grup grup, belediyeler, şunlar bunlar. Her taraf bunun cemaat. Akaba vakfı şu bak Hilal kanalı zaman. Ya arkadaş ben tek başıma bir garibanım Ama millete anlatıyorum. Bak yanlışlık var. Ben şunu kabul ederim. Bir adam çıkar der ki ben Caferiyim. Benim görüşüm budur. Özgürlük var. Anlatsın. Ona Hiç da, bir şey ona da yani. inanan Evet, İnansın. Yani, evet. Sorun var mı? Yok. Ben Şii'yim Görüşlerimiz Satanist bile olabilir. Ha, Ama takıya yapmasın. Ha. Ben Sünniyim, Hanefiyim deyip de orada Hanefiye, sünniye zıt kader yok diyorsun. Kaderi amentüden çıkarıyorsun. Bu mutezile de olabilir. Ama ehli sünnetim diyerek bunu yapamazsın. Mutezile görüşündeyim de bu konuda. Delillerini savun. Buradaki sorun ne? Eve bizden biri gibi giriyor. Ondan sonra evi soyup çıkacak. Biz de diyoruz ki kardeşim. Yüzünü göster. Yüzünü göster. Ben bu reddeleri yaptım. E şimdi Allah selam ceza verse. iyi niyetle olabilir. Ne akitin sahibi. İsmaila geldi sırf bu iş için. Dedi ki iyi bu kavgayı bitirelim. Ya dedim ben nefsani bir kavgam yok. Şahsi bir durumum yok. Mesela bir ski olay oldu. Bütün Türkiye ortalığa 15 gün Ramazan, bir, bir, Ramazan'da sanki ben bir haram işlemişim. Affedersin kerhanede yakalanmışım gibi. skiye binilir mi, binilmez mi, caiz midir diyeyim. Ben de dedim işte helal olan her şeye binerim lafı oradan çıktı. Ya kardeşim. Hocam yanında, burada şunu söylemek bu konuda, Bu konuda geldi Hilal kanalı benden röportaj yaptı. Ee, zaman gazetesi de o zaman yaptı. Beni müdafaa ettiler tamam. Ama sonra ben dinler arası diyaloğa çatınca FETÖ'cüler beni tehdit ettiler Dediler ki bak Bu 15 seneki iş Cetsiki 16-17'yi buluyor Sen Cetsiki olayında itibarsızlaşıyordun Biz seni manşetten müdafaa ettik Edebilirsiniz doğru yapmışsınız Çünkü ben orada bir yanlış yapmamıştım Peki Bu filan kanalına bu şekilde yarım saat Ben röportaj yaptım müdafaa Ondan sonra ben bunları reddiye yapınca Şimdi onlar demedi. FETÖ'cüler dedi ki bir daha başına bir şey gelirse ki gelecek demek istiyorlar tabii mesajı aldım. Bir daha başına bir şey gelirse seni savunmayacağız. Ben de dedim ki ben savunan Allah aşk bir Allah'ın emel Yani siz doğru bir iş yapmış olabilirsiniz ama ben dinler arası diyalog şirktir görüyorum ve Türkiye işgal projesi görüyorum. Hocam, Misyonellik Misyonerlik faaliyeti görüyorum. Bunu dedim ben reddiye yapmak zorundayım. Sonra işte hapse giren 2011-12 hapse giren süreç oldu. Şimdi İslamoğlu'ndaki konuda e işte geldiler dedim yahu dediler bunların uğraşma oturalım görüşelim. Dedim ki ben var Evet. Birkaç isim verdim. Şu hocalar da bulunacak. O da istediği hocaları alacak. Siz de hakem heyeti kurun. Masada oturalım. Burada kader, oturalım burada da Kaderde yapalım. bu evet. mesele kader şart mı iman etmek? Bunları konuşalım. Tabi gelmedi gelemedi. O bizi konuşturmaz demiş çok konuşur demiş. Dakika tutun dedim. Dakika tutusun ben o dakikayı geçmeyeceğim. Herkes dakikasına rahat edecek. Siz de dedim görün. O arada affedersin Ehli Beyt mezhebi diye bir şey çıkarttı. Ehli Beyt de ben böyle bir hakemlik yaparım hocam. Şöyle şuan. ters ilişki evet. diye bir şeye Efendim cevaz veriliyor gibi falan. Ehli Beyt'e göre haşa Ehli Beyt münezzehtir. Bunlara reddiye yaptım. E dedim böyle böyle yapma ya onu da mı dedi. E çıkarttım sitesinden. Çıktıları verdim. Allah Allah falan. Beni de barıştırmaya uğraştılar. Ancak ben kavgalı değilim. Sokakta görsem hu diye suratına bağırmam ki. Ben fikirli. Ben terbiyeli bir insanım, nazik kibar bir insanım. Ben fikirlerle mücadele ettim ama o Ahmet Hakan'ın Kanal D'de haber sunarken çıktığında efendim sarık var, akıl yok. Cübbe var, adam yok gibi konulara girdi. Mustafa Üstürk'ü öbürü işte iblis dedi. Öbürü Aziz Bayındır çıktı, şeytan dedi. Şimdi bak. Ben niye 15 senedir reddiye yaptığım binlerce videoda bir kere bu lafızları onlar hakkında kullanmadım. Çünkü reddiye yapacak o kadar delilim var ki ayeti hadisi okumaktan bitiremedim. Benim delilim varsa sana iblis diye şeytan diye hakaret etmem. Bana Kanal D'nin haberinde 3 dakika verseler bir konuda savunma yap diye. 3 dakikada ben bir dakikasını adama söverek geçirmem. Çünkü e, delillerim var. Hakaret hiçbir zaman ilim değildir. Bunlar bunları yaptılar. Hocam. Dolayısıyla şimdi ben bunlara evet. şunu diyorum. Ayasofya için. Sonra ben anlat, anlat, anlat. Çok üst seviyeden tut. Alt seviyeye kadar oturuyorum. Herkese görüyorum. Diyorum bak bu adam yanlış görüşleri var. Ehli muhalif. Şu dur bu da anlat, anlat. Bir şey anlamadım. Sonra da çıktı ne dedi bir gün? Ya bunun her türlü şeyi böyle. Mesela diyor ki, e, tezatlarını söylemiş. Ayasofya yani açılsın demiş ya. Şimdi de niye açıldı demiş. Mesela şimdi onu çıkarıyorlar. Ya hangi meselede? Babası için Babasını bir met etti, metti, rahmetli çok büyük evliyaydı. Allah selam, şey, rahmet etsin, nur olsun, şefaatle nail etsin. Ahmet İslamoğlu hocamız. Yani babası nimet e, etti falan. Sonra babası ya dedi işte videolar var şeyde işte kitapları evinde Şia İran görüşü falan karışık falan şeytanım kadar sevmem böyle bir laflar etti adamcağız yaşlı adam. Ondan sonra hutbede çıktı beni zaten o büyütmedi ki bunak dedi. Benim, babasına bunak dedi bir de cuma hutbesinde. Buna adam dedi beni dedi amcam büyüttü. E şimdi bu çelişkileri gördüğün zaman babam bana sövse şimdi nasıl ben bunak derim ya? Yani? E dolayısıyla sonra dedi ki helallık almak yok. Nasıl bilirsiniz iyi bilirsiniz yok. Ben sonra şunu... mesela evet. babası öldü yine gitti sarığı taktı diyanet sarığını. Cübbeyi de giydi. Helallık alıyor nasıl bilirsiniz? Ya kardeşim burada video var. Dinde böyle şeyler yok diyorsun. Madem görüşüne sadık ol mesela. Şimdi ben bunlara zaten kader en büyük mesele. iman en büyük mesele. Bunları Anlattık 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 kimse bir şey bizi dinlemedi anlamadı Onun için, sonra dedi de, ki Adem Aleyhisselam'ın da babası var maymundan türemedik ama dedi geride maymunlarla birleşiyoruz falan deyince baya bir kopma oldu ya dedim adam Adem Aleyhisselam'ın babası var diyene kadar anlamadınız şimdi orada da anlamayanlar vardı bu Ayasofya ile de onlar anlamış Hocam şöyle bakmak Ne istiyorum. akıl ya Şöyle bakmak istiyorum şimdi bir insan herhangi bir dinin üyesi olabilir. Tabii. Veyahut da gönüllüsü olabilir. Ya Allah veyahut demiş. da bir şekilde o dine yani, iman etmiş olabilir. İmtihan dünyası. Bakın hocam. Allah bunlardan izin bir, bir tanesi. İzin vermem işte. İslam olur. Vermiş. Yani veyahut da bunlar bir şekilde Şia olur, Sünnilik olur. Bir, bir şekilde dağıtabilirsiniz bunu. Bir adam tutar, öküze de bir şekilde tapar. Bunları bir şekilde siz kendi görüşünüzde adam hatta biraz önce söylediğim gibi herhangi bir insanda şeytana tapar. Yani biraz önce adamın demek ki eğitimi şeyi aklı oraya gidiyor diyor ki benim için en kutsal şeytandır diyor. Nerede gördük bunu Amerika Birleşik Devletleri okul sonrası eğitiminde adam oraya Anca, kadar sarkmış. Ama bir bitireyim bu, hocam. Dinleri bozulduğu için. Yok hocam. Oraya şimdi, götüreceğim. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Önemli olan şu. Bazı noktalar var ki o noktalarda mış gibi yapmamak lazım diyorsunuz. Takıya yapmamak tamam, lazım diyor. Ben mesela şimdi Şimdi o bu bu Ya, e, ya şimdi şiairettiği yaptığı Çok e, sorulduğu yaptım. için bakın e, tabii. Bunun nedeni ne? İnternette çok soruluyor şimdi. Şu tweet anda... atıyorlar. Onun için bu soruyu sordum ki arkadaşlar da siz Geçen burada mesela, hep birlikte yani TV 100 izleyicileriyle birlikte e, Cübbeli Ahmet Hoca ve ben Deniz Ertan Özit sohbet ediyoruz aslında hep birlikte. Siz burada değilsiniz ama sizin adınıza ben soruları sormaya çalışıyorum. Bu sorulardan da Geçen birisi. Geçen mesela bu, bir milletvekili meclise öne Diyanet'e yazı yazmış. Öbür milletvekili eski milletvekili yine MHP'den biri o eski milletvekiliymiş. AK Parti'den bir milletvekili falan Şimdi bunlar e, ben işte Şia'nın aleyhine şey yapmışım. Işte bunun, bu konuşmalarım hakkında soru önergesi bilmem ne. Hocam çok... Bu sefer mesela ben de dedi, aradım biriyle görüştüm. AK Parti Milletvekili'yle görüştüm. Ya dedi ben anlamamıştım böyle bilmiyordum. Benim videolarımı gönderdim CNN'de şurada burada. Ya ben Türkiye'deki Alevi'den Cafer'den bir kere ben Alevi'nin aleyhine konuşmamışım. E, Cafer'in kendi itikadı kendine bağlar ama takıya yapmayacak. Yani yüzünü gösterecek veya da soruldu mu veya da sen onu sorgu meleği değilsin. Ama bir, bir yayın yaparken, bir faaliyet yaparken, bir cemevi, bir cemiyet, bir şu bu açarken benim itikadım budur. Ben bu İnanan yoldan bu yoldan tabii, gelsin. Tabii, tabii. İnanmayan beri gitsin. Bu, şekil şekilde olsa ama benim kastım neydi? İran muhaberatıydı. Ben bunu söylüyorum sana. İran ajanları bütün bürokrasi her yere girmişler ve bak birkaç ay evvel çıkan haberler sonra ben o konuları yaptığımdan bunların bana böyle e, tweet attıklarından sonra birkaç gün sonra e, İran ajanlarına operasyon oldu yine, devamında. Evet. MIT operasyon oldu yeni. Ben de anlamadım. 3 ay evvel bu çıkmış. Operasyonlar devam ediyor. MIT'e kadar girmişler. Oraya girmiş, buraya girmiş muhaberat E şimdi bunlar nereden yararlanıyor? E ben de Müslümanım. Hazreti Ali Elibeyt, Hasan Hüseyin, biz de hep Hasan Hüseyin takıyoruz çocuğumuza. Bu noktadan giriş yaparak ama şimdi önümüzde bir Suriye var. Suriye'de bir olay oldu. İran tak müdahale etti, işgal etti. Halep'te 15 kadın, 15 bin kadın ırzına tecavüz etti Kasım Süleyman'ı Tukayları. Haçlı Şabiler milleti kesti doğradılar. Ortada. E şimdi biz bunun sınır komşusuyuz. Burada bu ajanlar bu kadar cirit atıyorsa benim bir tweetim oldu yine. Ya derin devlet falan bu sefer işte o öbürleri de kalkmış Alparslan Kuytur falan işte bu derin devlet de çalışıyor. İşte Müslümanı müdafaa etmiyor da Onu kimi müdafaa ediyor? Ne diye. diyorsunuz? E, Doğu Perinçek'le iyi geçiniyor. Ya burada makul birdir. Doğru yol birdir. Doğu Perinçek efendim şerata inanmayabilir. E, efendim şerat hükümüne inanmayabilir. Tarikatı hiç kabul etmez. Şehitleri, mürşitleri zaten atacağım, edeceğim diyordu. E, o meseleyle aynı. Aynı gemideyiz. Biz şimdi bakıyoruz. Bu vatanın bölünmemesi. Ama Doğu Abinin şöyle bir özelliği var, söylediğini söylüyor. Ben buna inanıyorum. Ben de. Tabi. onlar birleştiğim nokta yani. var. Evet. E, hiç uymadığımız noktalar var. Ama şu anda vatanın bölünmemesi, PKK sorunu, HDP sorunu, bütün bu sorunlara ilgileniyor. Bir eşcinsellik sorununa bile hiçbir parti onun kadar ilgilenmedi. Ben onun partisinin açıklamalarından öğrendim tehlikenin boyutunu. Yani ne yapılmak isteniyor? O onu din boyutundan yapmıyor ki. İşte şu surede haramdıra girmiyor ki. Ama e, neslin kesilmesi, e, efendim siyonizmin burayı işgali, emperyalizmin projeleri, işte bu satanizmler, bütün bu projeleri adam kafa yürüdüğü önerken yani orada da bir devlet aklı var. E, dolayısıyla misal. E MHP'le zaten eskiden beri rahmetli başbuğ, Türkeş'ten beri rahmetli gelir evimizde falan yemiş, işmişliğimiz var. Onu demiyorum. E şimdi bu tarafta bu var. Bunu şimdi derin devletle ne, ne alakası var? Ama ben İran ajanlarına mukaberat ki Nerede kaldı ki? Doğu Bey'de İran'dan hep iyi olur. Ve İran'dan iyi olmayı ister. İran, Esed, Rusya. Onu da biliyorum. Şimdi. Ben mesela Esed'le iyi olacak bir durum yok. Şeyle, efendim İran Tabii ki devletler arası ilişki hakkında konuşmuyorum. Uyanık olmamız gereken konuları konuşuyorum. Ama şimdi bu konu yapıldı. Muhaberat diye bir şey var. Bu nereden yararlanıyor? Biz de Müslümanızdan. Peki işte geldiği zaman ben Şiiyim desin. Yapmasın, mu? Takiye yapmasın. Gelsin Türkiye'de vatandaş mı oluyor? Esnaf mıdır? Efendim... Cemevi mi açtı? Sizin deyiminizle ciğerimi yesin o zaman ha diyorsun. Yani he, şimdi Caferi <laughs> dergahı açmış, cami yap. Çok iyi anlaşıldı hocam. Bak şimdi hocam mesela konu. Caferilerin dolu camisi var. Ezanlarında eşedü ve veliyullah diyorlar falan tamam. E şimdi e sen onu yap ki, sen onu yap ki oraya da gelmek isteyen varsa gelsin oraya bilerek gelsin. Hocam çok iyi anlaşıldı. Bir Ama yedi şimdi numarayı Ben alalım. doğruyu anlatırım. Herkes delili ortaya koyar. Şimdi internet ortamındayız. Gizli bir şey kalmadı. E ben neyi gizleyeceğim? Devlet hocam, bile yasaklayamıyor artık. Sizin görüşünüzü, 7 numara. Sizin görüşünüzü almak istiyoruz bu konuda. Çünkü inanılmaz çok bu, bu konuyla ilgili Cübbeli Ahmet Hoca'nın görüşü nedir? Konumuz Metaverse. Biraz uzak olduğunuzu biliyorum ama bildiğiniz Kelimelerden kadar. Kelimelerden uzak. Şimdi tam hocam şimdi biliyorsunuz sanal bir evren oluşturuluyor hocam. Bu ne demek sanal evren? Yani biz artık dijital bir ortama yani bir bilgisayar vasıtasıyla kendi avatarlarımızı bize benzeyen dijital bir var, varlığı varlık derken tabi bu dijital bir varlıktan bahsediyorum bir sanal ortamda hareket ettiriyoruz veya yaşam, yaşam alanı veriyoruz. Şimdi ona. tavaf mavaf şimdi, yapıyorlarmış. Şimdi evet Tamamen onlara böyle canlı gibi. Hocam şimdi şöyle. Bu metaverse için iki konu söyleyeceğim size. Bir tanesi bir tweet atmıştım birkaç gün önce, onları söyleyeyim. Facebook sanal gerçeklik olan Metaverse'ü tanıttı. Biliyorsunuz Metaverse, Facebook'un bir e, başlatmış olduğu bir kavram. Hristiyan yayın organı, e, Chris Ma Magazine dergisi, Metaverse e, yılanın cennette Adem ve Havva'ya, yasak meyveyi ye, yemeleri için verdiği elmanın ta kendisidir diyor. Dolayısıyla diyor ki ruhlarınızı kaybedeceksiniz. Çünkü hani başka bir sanal evrende rüyada yaşamak gibi tanrısal olacaksınız Haşla. ve ve lanetleneceksiniz diye uyarıyor. Ya Bak bizden şu anda sizin cemaatle dahil bu konuyla ilgili yorumu yok. Ama Hristiyan alemi diyor ki Arkadaş diyor bu metaverse bir örnek verelim. 4 numarayı verir misiniz? Bakın hocam görüntüleri şimdi görün ekranda. Evet. Metaverse gözlük taktı. Genç böyle bir yerde kendini kaybetti. Gözünde e, taktığı gözlükle başka bir aleme geçti. Yine 5 numarayı verin. Bu arada Dünya Ekonomik formunun şeyi bir de bakıyorsunuz burada büyük bir yani e, başlatma, yeniden başlatma, büyük resetten bahsediyor. Diyor ki gözlüğü takıyor genç Artık bir uyuşturucu gibi öteki dünyada yani aslında biraz önce Hristiyan magazinin vermiş olduğu haberdeki gibi diyor ki artık şeytanın vaat ettiği şeyler var. Bunlardan bir tanesi neydi? Dedi ki şeytan ben size öyle bir alem vereceğim ki Allah'ın verdiği alemden daha büyük bir hani insan için daha büyük bir alem olacak. Efendim şöyle bunu da okumak istiyorum. Ertuğrul Özkök bir yazı yazdı. Şimdi biliyorsunuz Cengiz ve Ahtopot diye bir program var TV yüzde. Ahtopot da ne demek çok anlamış e ona değilim ama... Onu da beni çağırdılar sanki yani de. Gelmesi. Şundan dolayı söylüyorum. Ahtopot biliyorsunuz şu anlama geliyor. Dünyanın en derin e, yapısı. Yani aslında dünyayı bir şekilde yöneten e, üst akıl demek. Ahtopot ne anlamda? E, sembolizm anlamında. Ertuğrul Özkök diyor ki... Metaverse çağının ilk kaybedeni dinler olacak. Şimdi üst akıl da zaten dinleri yok etmeye çalışıyor. Yazı şöyle devam ediyor: Kendiniz yerine avatarlarınız, yani buradaki hayatı bıraktık, gözlük taktık o ablanın taktığı gibi, bir başka bir sanal aleme geçtik. Kendiniz yerine avatarlarınız Metaverse'te camilere, kiliselere. Tabii semavi dinlerden bahsetmiş. Sinagoglara yani mabetlere gönderip ibadet yapacağız diyor. Yani ben de şöyle bir soru soruyorum size. Metaverse'te namaz kılınır mı, kılınmaz mı? Hocam bir reklam arası verelim. Hemen bu konuyla başlayacağız.